Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle güzel bir video ile tekrardan karşınızdayım. Bugün sizlerle bir oyuncak yapacağız arkadaşlar. Oyuncağımızı okulda, evde, her yerde oynayabilirsiniz arkadaşlar. Hazırsanız videoya başlıyorum. Evet arkadaşlar, videoya başlamadan önce kanalıma abone olduysanız, like attıysanız arkadaşlar videoma şimdi başlıyorum arkadaşlar. Bildiğiniz gibi ilk olarak kağıdımızı alıyoruz. Evet, aldık. Ve bunu böyle katlıyoruz arkadaşlar. Çok basit yapımı da arkadaşlar ama mutlaka yanında kalem de olması lazım. Katlıyoruz arkadaşlar. Çok basit bir oyuncak. Evde, okulda, istediğiniz yerde oynayabilirsiniz. Evet. Katladık. Böyle sonra bir daha böyle katlıyoruz arkadaşlar. Yorumları yazın. Güzel olmuş mu diye. Evet. Sonra bir daha katlıyoruz. Evet, katladık. Şöyle bir dakika ses geliyor. Evet arkadaşlar, suyuma içtim. Gördüğünüz gibi küçük oldu diyeceksiniz. Evet. Evet arkadaşlar. İlk olarak buraya tıkla yazıyoruz arkadaşlar. Yazalım. Evet arkadaşlar, tıklamı yazdım. Bir de arkadaşlar buraya yuvarlak yazıyoruz. Hızlıca. Evet, böyle buraya tıklayacaklar. Açıyoruz arkadaşlar. Üstte erkek, alta kız yazıyoruz. Evet arkadaşlar, yazdım. Erkek, kız. Tekrar açıyoruz. Ve dört tane kare çıktı. Arkadaşlar buraya arkadaş, buraya dost, buraya düşman, buraya da isterseniz kuzen ya da kardeş yazabilirsiniz. Yazalım arkadaşlar. Affedersiniz arkadaşlar, kamera düştü. Evet. Yazdım. Arkadaş, dost, kardeş, düşman. Arkadaşlar size göre ters görünüyor ama ben doğru yazdım. Sonra arkadaşlar bir daha açıyoruz ve burada bir sürü kare çıkıyor. sekiz tane. Buraya bir, buraya iki, buraya üç, buraya dört, buraya beş, buraya altı, buraya yedi, buraya sekiz yazıyoruz arkadaşlar. Yazdıktan sonra tekrardan sizlerle birlikte olacağız. Evet arkadaşlar, yazdım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Şimdi arkadaşlar bunu katlayın. Bir yer boş kaldı farkındaysanız. Fark ettiyseniz. Burayı ortadan bölün arkadaşlar.
Bölüyoruz. Bir tarafına erkek, diğer tarafına kız yazıyoruz. Ve iki tarafı da sekizer tane seçenek ekliyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Ok çıkaralım. Şöyle eksi şeklinde ben çıkaracağım. Yani size bilmiyorum. Evet. Bir tane kalmış. Gördüğünüz gibi erkeği yazdım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane. Şimdi kızları tarafına da yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz de buraya yaptık. Oklarımızı çıkardık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, benim yapacağım şey bu kadar. Ee, ama şey yapacağız. Yani ben isterseniz evdeki şey e, kişileri yazabilirsiniz ya da sınıf arkadaşlarınızı, amcanızı, dayınızı yazabilirsiniz arkadaşlar. Bir de size bir şey daha söyleyeceğim. Bunların istesinden bir tanesini çıkarıp yerine kuzen yazabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar ben buraya kız ve erkek arkadaşlarımı yazacağım, sınıf arkadaşlarımı. Sonra da nasıl oynanacağımı söyleyeceğim arkadaşlar. Hadi. Evet arkadaşlar, herkesinkini yazdım. Erkekler, kız, erkekler, kızlar. Şimdi arkadaşlar size nasıl oynanacağını göstereceğim. Tıklıyoruz arkadaşlar. Sonra böyle açıyoruz. Kız erkek sorusu geliyor. Benimki kız olsun arkadaşlar. Kız bakalım. Kim çıkacak? Ben de kafadan sıktım hepsini. Yani kafadan her kaçıncı sayıya koydum hiçbirini bilmiyorum. Hmm, düşman olsun arkadaşlar. Evet, açtım. Ee, ne dedim? altı diyeyim arkadaşlar. altıda kim varmış? Bakıyorum. Ali'ye varmış arkadaşlar. altı Ali'ye. Şurada görünüyor da siz göremezsiniz belki. Evet arkadaşlar. Böyle oyun. Tekrardan göstereyim. Tıklıyoruz. Bu sefer erkek diyeceğim. Ha, arkadaş. Arkadaşlar. Burada da bu sefer yedi diyeceğim arkadaşlar. Evet, bakıyorum. Ali çıktı arkadaşlar. yedi numara Ali arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yapımı bu kadar. Çok basit bir oyuncak arkadaşlar. Sınıfınızda da yapabilirsiniz. Tabi A dört varsa. A dört kağıdı arkadaşlar. Yapımı çok kolay demiştim. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinize görüşmek üzere. Hoşçakalın.